Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Şimdi günlerden cuma, yine yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Bir tarafta sütte yaşanan gelişmeler, fiyat beklentisi vardı. Ulusal Süt Konseyi toplandı ve hafta sonu fiyatı açıkladı. Fiyatlar hayal kırıklığı yarattı. Öbür tarafta geçmişte et ithal eder pozisyondan ihraç eder duruma geçeceğiz diyenlere nispet 600 bin baş besilik sığır ithal edilecek. Bununla ilgili de zaten talepler toplanmaya başlandı. Ve yine önemli bir gelişmede 2024-2028 yıllarını kapsayan stratejik plan yayınlandı. Peki o planda hangi başlıklar öne çıkıyor? Tarıma ne katacak? Çiftçiye neler kazandıracak? Merak ediyoruz. Dün yine Ali Ekber Yıldırım'ın kendisinin paylaştığı önemli bir detay. Gübre takip sistemine %63 zam yapıldı. Peki bu zam çiftçiye, gübre fiyatlarına nasıl yansıyacak? İşte bu sorulara yanıt arayacağız. Haftanın tarım özeti başlıyor.
Dünyanın tecrübesi sizinle çalışıyor. Massey Ferguson'la haftanın tarım özeti.
Evet, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Ali Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Yine yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz. Sütte, ette ve diğer başlıklarda çok önemli gelişmeler var. Dilerseniz başlayalım çünkü sanıyorum ki anlatacağınız çok konu var. Sütle başlayalım istiyorum Ali Bey. Gözler Ulusal Süt Konseyi'ne çevrilmişti. Cumartesi günü açıklama yapıldı. 13,5 lira olarak paylaşıldı. Referans fiyat bir de 22 Ocak'tan itibaren geçerli olacak. Ne dersiniz bu fiyat üretime veya işte süte, süt hayvancılığına nasıl yansır sizce?
Tabii daha önce de konuşmuştuk. Bu sütle ilgili dediğim gibi yani temel kural süt fiyatının, çiftçinin ürettiği fiyatının başkaları tarafından belirleniyor olması. Bu zaten başlı başına bir sorun ve sorun yaratmaya da devam ediyor. Çünkü çiftçi bunu üretirken kendi maliyetlerini, kendi girdi fiyatlarını, bunları hepsini hesaplayıp ona göre bir fiyat belirlemesi gerekirken çok farklı kurumlardan farklı maliyet hesapları yapılıyor. Yani Ulusal Süt Konseyi işte ben maliyet hesapladım litre başına 11 lira 36 kuruş. İşte 16 kuruş pardon, evet.
16 kuruş, evet doğru.
Yine Üretici Birliği yani Süt Üreticileri Birliği 12 lira 80 kuruş, TÜSEDAD'da 14 lira 80 kuruş bir maliyet çıkardı. Tabii bu kadar farklı maliyet olunca bu kez açıklanan fiyat hep tartışılıyor, hep tartışma konusu. Çünkü işte maliyet 14.80 diye hesaplandığında bu düşük kalıyor. 11.16 diye hesaplarsanız bu da yine çok düşük. Yani 11.16 bile Ulusal Süt Konseyi'nin maliyetini doğru kabul etsek bile bu da yine yetersiz kalıyor ve tartışılmaya devam ediliyor. Burada tabii maliyet hesabında dediğim gibi bir sıkıntı var. O da daha önce de söylemiştim. Hani üreticiye yem fiyatını eğer fabrika çıkış fiyatını hesaplarsanız farklı fiyat çıkıyor. Üreticinin onu alıp vadeli olarak daha yüksek fiyata ödemesi ne hesaplarsanız farklı bir maliyet çıkıyor. Ama şu artık kesinleşti ki Ulusal Süt Konseyi gerçekten bir hani etkisi, bir açıkladığı fiyatın çok da bir hükmü kalmadı.
Evet.
Yani kamu, özellikle Tarım Bakanlığı'nın diğer kurumlarına baktığımızda zaman zaman ihaleler yapılıyor. Onlar bile Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı fiyatı dikkate almıyor çok fazla. Benim edindiğim bilgi bu konuda bir çalışma yapılıyor Tarım Bakanlığı'nda ve Ulusal Süt Konseyi'nin yapısının işte oradaki hani her sektörden temsilci var ama bunun yetersiz olduğu, bunun daha da genişletileceği yönünde bir çalışma olduğunu biliyorum. Önümüzdeki dönemde bunlar gündeme tekrar gelecek ve yeniden konuşulacaktır. Ama hani çiğ süt fiyatını bu kadar çok tartışmamız, bu kadar çok konuşmamız artık gündemden düşmeli. Tarım Bakanlığı'nın vereceği prim miktarı önemli. O henüz açıklanmadı, söylenmedi bu dönem için. Bunun da belirlenip ona göre açıklanması lazım. Bir de son olarak bu konuda şunu söyleyeyim ki bu verilen fiyat geçmişe dönük yapılan maliyet hesabına göre bir fiyat veriliyor ve yeni gelen zamlar işte bunlardan da çiftçi yine olumsuz etkilenecek. Yeni girdi fiyatları artıyor, işte yem fiyatı artıyor. Bunlardan da olumsuz etkileniyor. Bu nedenle çiftçi kendi fiyatını kendisinin belirleyeceği bir yapının oluşması gerekiyor.
Evet, bir de 22 Ocak'tan itibaren geçerli olacak. En iyi ihtimalle Şubat'ın sonu veya Mart'ta görecek bu yeni güncel fiyatı. O zamana kadar maliyet ne kadar olacak onu kimse bilmiyor.
Bu hep böyle yapılıyor. Yani işte ileri bir tarih söyleniyor. Bu tarihten itibaren geçerli. Sonra dediğiniz gibi işte onun çiftçiye faturasının kesilmesi, paranın tahsili daha da uzun bir süreyi kapsıyor. Bu nedenle orada da yine çiftçinin kaybı oluyor açıkçası.
Evet. Şimdi Ali Bey, süt hayvancılığında yaşanan bu sıkıntılı süreç maalesef beraberinde besiciliği de etkiliyor. İşte ben sohbete başlarken de dile getirmeye çalıştım.
Evet.
Geçmişte işte et ithal eder pozisyondan ihraç eder pozisyona geçeceğiz denmişti. Ama görüyoruz ki 2023'ün ilk 11 ayında 1.2 milyar dolar hayvan ithalatına para ödedik. Şimdi 2024'te de 600 bin baş besilik sığır ithal edeceğiz. Ya ithal, ithal, ithal. Nereye kadar?
Valla bunu ben son 14 yıllık bu ithalatın serüvenini bir yazıya sığdıracak kadar özetlemiştim.
Evet.
Yani bu nasıl başladı? Biraz önce sütü konuştuk. Aslında bu ithalat sürecinin temelinde de yine bir süt krizi var. 2007 ve 2008'de Türkiye'de büyük bir kuraklık olmuştu. Dünyada da oldu. Hatta 2008'de hatırlarsanız dünyada bir gıda krizi yaşandı.
Evet.
Onun yaşandığı dönemde Türkiye'de işte buğday, arpa, mısır gibi yem ham maddelerinin fiyatı %100 arttı. Çünkü üretim azaldı. Üretim azalınca da fiyatlar arttı. Ve bu dönemde çiğ süt fiyatı da o zamanlar litresi 80 kuruş civarındaydı. Yarı yarıya düştü. Ve 1 milyondan fazla, Tarım Bakanlığı'nın açıklaması bu, 1 milyondan fazla süt ineği kesildi. O ineklerin kesildiği dönemde kırmızı et fiyatları uzun bir süre sabit kaldı. Çünkü et arzı vardı. Sonra 2009'dan itibaren, özellikle 2009'un sonbaharından itibaren kırmızı et fiyatı, yani karkas et fiyatı işte 10 liradan 14-15 liraya çıkınca buna çare olarak bu ithalat gündeme getirildi. Hatta 2009'un sonunda o zamanki Tarım Bakanı Sayın Mehdi Eker bir hayvan sayımı yapıldı. Yani Türkiye'de ne kadar hayvan var sayalım, ona göre ithalat yapalım diye. İlk sayımda 1 milyon 770 bin civarında bir hayvan var ve bakan çıktı, açıklama yaptı. Dedi ki yeterince hayvanımız var, ithalata gerek yok. Sonra Şubat'ta, Nisan'da bir daha sayım yapıldı. O dönemde 2 milyon 200 binin üzerinde hayvan çıktı ve yine bakanın tavrı ithalat yapılmasın diye. Sonra Bakanlar Kurulu'nda o zaman Başbakan Sayın Recep Tayyip Erdoğan, ya millete eti 50 liradan mı yedireceğiz, nedir bu falan deyip İthalata gerek yok diyen bakan 3 gün sonra ithalata başlıyoruz diye açıklama yaptı ve ithalat öyle başladı. Hatta başbakan talimat verdi diye aceleyle ihale açtı. Et ve Balık Kurumu'ydu o zaman. Sonradan adı Et ve Süt Kurumu diye değiştirildi. İlk iki ihale kimse katılamadı. Çünkü 3 günde bırakın hayvan getirmeyi, hayvan seçmek bile mümkün değildi. İlk iki ihale iptal oldu. Ondan sonra Et Balık Kurumu sürekli ihalelerle ithalata başladı. Bu 2010 yılından bugüne hep devam etti. Zaman zaman çok yüksek oldu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçerken 2018'de ithalatta bir patlama yaşandı. Hatırlarsanız depolarda et var diye Et ve Süt Kurumu bunu ihraç edeceğiz diye ihaleye çıktı.
Evet.
Talipli çıkmadı. Yani bir ithalat bir ihracat tartışması derken o dönemin bakanı Bekir Pakdemirli de biz 2022'den itibaren artık ithalata ihtiyacımız kalmayacak, Türkiye ithalat yapmayacak diye açıklamalar yaptı. Sonra Cumhurbaşkanı da bunu bu şekilde ifade etti. Türkiye artık ithalata mecbur değil falan diye. Ama bugün geldiğimiz noktada 2024'te yine biz tarımda üretim planlamasının yapılmasını beklerken bakanlık ithalatın planlanması ile ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki ben 600 bin baş besilik sığır ithalatı yapacağım. Tabii bu hani Türkiye'nin aslında ithalata ne kadar bağımlı hale geldiğini de gösteriyor ve Türkiye hayvancılıkta A'dan Z'ye, yani sadece hayvan değil ki, yeme ithal ediyor, işte sperma ithal ediyor, aşı ithal ediyor. Birçok hayvansal hayvancılıktaki ürünü, ham maddeyi ithal ediyor. Dolayısıyla Türkiye hayvancılıkta ne yazık ki dışa bağımlı bir hale geldi. Üstelik içeride %30'lar civarında tüketim azaldı. Yani insanlar et alamıyor.
Evet.
Buna rağmen bu ihtiyaç karşılanamıyorsa hayvancılıktaki durumumuzun aslında ne kadar vahim olduğunu da gösteriyor.
Evet, dediğiniz gibi hayvancılıktaki durum çok ama çok vahim. Milyar dolarlar ödeniyor ama hala çözüm bulamadık. Şimdi sizin paylaştığınız önemli bir haber var. Onunla devam edelim Ali Bey. Dediğiniz gibi işte planlama yok, program yok ama 2024-2028 stratejik planı yayınlandı tarımda. O planda hangi başlıklar öne çıkıyor? Mesela ithalata ilişkin bir başlık var mı? Ya da ne bileyim çiftçiye ne kazancı olacak? Neler söylersiniz buna ilişkin?
Tabii bu bakanlıklar, kurumlar, kamu kurumları, hatta üniversiteler bu bir zorunlu hale getirildi. İşte 5 yıllık Stratejik planlar hazırlanıp yayınlanıyor. Bu bazen gerçekten hani görev yerine gelsin diye hazırlanıyor. Oraya yazılı ama onların yapılıp yapılmaması çoğu zaman da takip bile edilmiyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'nda 2024-2028 stratejik planı yayınlandı. Kapsamlı bir çalışma, 106 sayfalık bir stratejik plan. Tabii hatırlarsanız daha önceden de stratejik plan, işte strateji belgesi, vizyon belgesi, yani birçok şey hazırlanıyor Türkiye'de.
Evet.
En iyi yapılan iş bu tür belgeleri hazırlayıp kamuoyuna sunmak ve onun üzerinde böyle aylarca konuşuluyor, konuşuluyor ama sonuca bakmak lazım. Hani uygulamada ne oldu diye. Burada da bu yeni yayınlanan strateji belgesinde 2024-2028 döneminde işte 7 tane amaç belirlenmiş, 32 tane hedefi var, 153 tane de performans göstergesi ifade edilmiş. Baktığınız zaman gerçekten çok kapsamlı sorunları, neler yapılması gerektiği çok detaylı olarak bu planda görüyorsunuz. İşte iklim krizinden bahsediliyor, göçten, jeopolitik risklerden bahsediliyor. Mesela bakanlık diyor ki tarımsal girdilerde özellikle dışa bağımlılığı azaltacağız. Gerçekten bu önemli hedefler ama bu ne kadar gerçekleşir bunu uygulamada göreceğiz dediğim gibi.
Evet.
Yine yağlı tohumlarla ilgili mesela bir hedef konulmuş. Ben gördüğümde hani gerçekten çok şaşırdım. 4,5 milyon tondan 28,15 milyon tona çıkarılacak diye.
Oo.
Ya bu hani imkansız bir şey. Bu nasıl yapılacak diye.
Mümkün değil. 7 kat. Evet.
Evet, bu nasıl yapılacak diye. Çünkü ya baktığımızda bu planları da tabii Tarım Bakanlığı yayınlıyor ama buna hazine müdahil oluyor. İşte Cumhurbaşkanlığı'nın bu strateji başkanlığı var. Onlar müdahil oluyor. Sonradan öğrendim ki şöyle bazı hedefler yıllık olarak belirtilmiş. Yani yıl bazında ve yılın bu plan döneminin sonunda artış oranları veriliyor. Bazılarında ise mesela bu yağlı tohumlarda böyle yapılmış. Her yılki üretim toplana toplana, yani işte 2024'te 4,5 milyon ton, 2025'te 4,6 milyon ton, 2027'de 4,8, böyle hepsini toplayınca 28 milyon tona ulaşılıyor.
8.
Yani böyle bir plan, böyle bir şey olur mu? O zaman Cumhuriyet'ten bu yana hepsini toplayalım ya, bizim yağlı tohumlar üretimimiz 100 milyon ton diyelim.
Mümkün değil.
Bir gerçekliği var mı?
Ha?
Yok.
Yok.
Yani buralarda Tarım Bakanlığı'nın da aslında bir anlamda devre dışı bırakıldığını görüyoruz. Oraya o hedef yazılıyor. Amaç işte bak 24 milyon, 4,5 milyon tondan 28 milyon tona çıkarıldı. Ama toplayarak gidiyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Hani siz maaşınızı hesaplarken bir yıllık maaşınızı hepsini üst üste koyup maaşım benim 100 bin lira oldu diye söylemeniz gibi bir şey yani. <laughs> Böyle bir yani saçma, saçma bir uygulama, saçma bir hedef kümülatif olarak almışlar ama yine baktığımızda işte organize tarım bölgeleri 39 organize tarım bölgesi var.
Tuhaf.
Bunun 100'e çıkarılması hedefleniyor. Yine planlanan bitkisel üretimdeki ürün sayısı, hani tarımsal planlamaya geçiyoruz ya, şu anda sıfır planlı olarak üretimi yapılan, bunun da 17 olarak tespit edilmiş. Yani 2028'e kadar biz 17 tane bitkisel üretimdeki ürün sayısını, ürünü planlı olarak üretimini yapacağız. Bakanlık böyle diyor en azından. Tabii birçok bu stratejik planlarda işte güçlü zayıf yönlerimiz, fırsatlar, tehditler dile getiriliyor. Burada da benim dikkatimi çeken deniliyor ki ya çiftçiliğin kamuoyundaki, toplumdaki itibarının zayıf olması. Yani tabii onlar direkt olarak zayıf diye yazmamışlar ama hani tam kabul görmemesi gibi bunu bir sorun olarak, hani zayıf yönlerimizden birisi olarak söylüyor. Yine çiftçilerin yeterince örgütlü olmaması, işte fırsatlar, tehditler sayılıyor. Burada tehditler arasında işte nüfusun yaşlanması gibi birçok madde var zaten orada.
Başlık.
Dediğim gibi 106 sayfalık çok kapsamlı bir rapor, bir plan. Tabii bunu yazmak önemli ama daha da önemli olan bunların uygulanması.
Çok doğru.
Umarım ki bunlar bu kez hani uygulamaya geçirilir ve hani orada hem dediğim gibi sorunlar tespit edilmiş hem çözümler var. Hangi kurumun hangi konuyla ilgili bu sorunu çözeceği bile tek tek ifade edilmiş. Yani okuduğunuz zaman gerçekten çok kapsamlı, güzel bir stratejik plan. Ama daha önceki bir programda konuşmuştuk. Hani Avrupa Birliği'nde olsun işte gelişmiş ülkeler hedef koyuyor ve onu gerçekleştirmek için koyuyor.
Evet.
Biz hedef koyuyoruz ama gerçekleşse de gerçekleşmese de önemli değil gibi bakıyoruz. Yani bunların gerçekleştirilmesi lazım.
Evet. Şimdi Ali Bey, siz o rakamları paylaşınca benim de aklıma şu geldi. Biliyorsunuz dün uzaya ilk astronotu da gönderdik. Acaba arkadaşlar da onun verdiği etkiyle bu rakamları hazırlarken uçtular mı böyle?
<laughs> Yani sağlam bir uçuş olmuş ama dediğiniz gibi. Şimdi Ali Bey, birazcık gübreyi de konuşalım isterseniz. Yine sizin paylaştığınız bir başlık.
Evet.
Gübre takip sistemine %63 zam geldi. Bu ne anlam ifade ediyor? Bunun sahaya, işte gübre satış fiyatına veya çiftçiye yansıması ne olur?
Şimdi gübre takip sistemi dediğimiz uygulama 2018'de Türkiye'de başladı ve bu uygulamanın nedeni şu: nitratlı gübrelerden biliyorsunuz belli şeydeki orandaki nitratlı gübrelerden bomba imalatı yapılıyor.
Patlayıcı, doğru.
Yani patlayıcı elde ediliyor. Bunu önlemek amacıyla zaten nitratlı gübrelerin bir bölümünün üretimi dahi yasaklandı ama bir bölümü de bu gübre takip sistemiyle kontrol edilecek diye. Bu bir gübrenin içerisinde, diyelim ki gübre ambalaj olarak torbanın içerisine bir DNA atılıyor ve o torba nereye giderse bu takip edilebiliyor. Böyle bir uygulama aslında nitratlı gübreler için hani kabul edilebilir bir durum. Çünkü patlayıcıda kullanılıyorsa takip etmek lazım denilebilir ki dediğim gibi patlayıcıda kullanılan gübrenin üretimi zaten yasaklandı. Yani Türkiye'de de üretilmiyor, ithalatına da izin verilmiyor. Ama buna rağmen dersiniz ki ya nitratlı gübreler tamam böyle bir özelliği var. Bunu ben takip etmek istiyorum. Kimse de buna itiraz etmez. Fakat bunu bir firmaya verdiler ve ihalesiz olarak verildi. Bu firma da bunu sadece nitratlı gübrelerde değil, organik gübrelerde dahil bütün gübrelerde, sıvı gübre her şeyde kullanıyor. Ve bunu zorunlu hale getirdiler firmalar açısından. Ve ona da bir ücret ödeniyor. Yani o her bir DNA için, her bir DNA barkod için gübrenin çeşidine göre farklı olmak üzere bir ödeme yapılıyor. Geçen sene Ocak ayında %98 zam yapılmıştı. Bu sene %63 zam yapıldı. Şimdi burada bir rekabet yok, bir şey yok ve dediğim gibi yani bazı bu diğer gübrelerin takip edilmesine gerek yok o anlamda. Bu firma başlangıçta demiştik ya biz bunu takip ederek Türkiye'de gübre kullanımını da kontrol altına alınmasını istiyoruz. İşte çiftçi fazla gübre kullanmasın veya yanlış gübre kullanmasın diye ama ona yönelik en ufak bir çalışma yok. En ufak bir çaba yok. Yani tamamen bir firmaya para kazandıran bir sistem ve sektör de bundan ciddi olarak rahatsız.
Evet.
Ben geçen hafta cumartesi günü Gübre Üreticileri ve İthalatçıları, İhracatçıları Derneği'nin genel kuruluna katıldım. Orada da konuşulan önemli konulardan birisi bu. Geçen seneden bu yana biriken ve ödeme yapmayan firmalar var, ödemek istemeyen firmalar var, mahkemelik olanlar var. Yani bu sistem ilk çıktığında o zaman yanlış hatırlamıyorsam dava açan iki kurum, iki gübre şirketi vardı. Birisi de Gübretaş ve o zaman da şimdiki Tarım Bakanımız da oranın genel müdürüydü.
Evet.
Şimdi hani bu dediğim gibi öyle hatırlıyorum ben. Eğer bir yanlış şey varsa da düzeltiriz ama öyle hatırlıyorum. Davalı olan şirketlerden biriydi. Şimdi bu sistem hani gübreye bu sefer zam gelince gübre takip sistemine bu toplamına baktığımızda ciddi bir
Maliyet.
maliyet. Evet, bunu da gübre firmaları sonuçta çiftçiye yansıtıyor. Çünkü o onun bir maliyeti.
Elbette.
Yani bunun faturasını dolaylı da olsa sonuçta çiftçi de ödüyor. Yani bana göre nitratlı gübrelerde tamam bu devam edilebilir ama diğer gübreler için bu sistemin kesinlikle kaldırılması gerekiyor. Çünkü hani hem çiftçiye maliyet hem de bir firmaya bana göre haksız bir kazanç sağlanıyor. Bunun mutlaka önlenmesi gerekiyor.
Evet, zaten maliyet yükü altında ezilen bir üretici var. Ne yapacağını bilemeyen bir üretici var. Hazır maliyet demişken mazota bu geceden itibaren yine bir zam gelecekmiş. Onun da bilgisini verelim Ali Bey. Hani zam üstüne zam geliyor.
Evet.
Üretici nasıl üreteceğim onun düşüncesi içindeyken bu zamlarla birlikte ürün rekolteleri de etkilenir değil mi Ali Bey? Çünkü kullanım azalacak.
Tabii.
Buyurun.
Yani mutlaka etkilenir. Gübre kullanımı etkilenir. Yani fiyat artınca üretici daha az kullanmak durumunda kalıyor. Artı dediğim gibi yani kimse hani hepimiz sektör, gübre sektörü de konuşuyoruz. Herkes teröre karşı, herkes bu gübreden işte patlayıcı elde edilmesine şiddetle karşı, zaten bunu hani savunulacak bir şey yok ama siz organik gübreye de diğer hiç patlayıcıda kullanılması mümkün olmayan ve kullanılmayan bir gübreyi de ben takip edeceğim deyip böyle bir sistemi uygulamanız hani kabul edilebilir bir durum değil. Dediğim gibi çiftçiye ek bir maliyet ve bu da tabii ki üretimi de etkiler. Tabii ki üreticinin cebinden çıkan bir paraya dönüşüyor bu sonuçta.
Doğru. Bakalım yansıması nasıl olacak Ali Bey? Yine yoğun bir hafta. Türkiye gündemi gibi sürekli başlıklar çıkıyor. Bakalım neler göreceğiz ama bir tek yağışlardan yana şu an için memnunuz değil mi Ali Bey? Kuraklık riski kalkmış gibi şu an ortadan.
Evet, yani en son Meteoroloji Genel Müdürlüğü Aralık ayı kuraklık haritalarında yayınladı. Orada da gördüğümüz İç Ege'nin bir bölümünde, yine İç Anadolu'da ve Güneydoğu'nun lokal olarak belli bölgelerinde Aralık ayında yağışlarda bir azalma ve bir kuraklık şeyi görünüyor. Ama genel olarak baktığımızda Türkiye genelinde şu anda büyük bir risk görünmüyor. Tabii yine de bahar yağışlarını beklemek lazım. Hatırlarsanız geçen sene Şubat'a Mart'a kadar çok kurak geçmişti ama bahardaki yağışlar İşi toparladı ve üretim çok fazla kuraklık anlamında etkilenmemiş oldu.
Doğru.
Bu senede yine özellikle bahar yağışlarını bekleyeceğiz. Yani Mart, Nisan, Mayıs dönemindeki yağışlar çok önemli. Zaten her ay takip ediyoruz. Bunları paylaşıyoruz kuraklıkla ilgili gelişmeleri.
Evet.
Hem programda hem ben sosyal medyada paylaşıyorum. Yeni bir gelişme olduğunda da yine izleyicilerimizle paylaşırız.
Evet, onun da bilgisini vermiş olalım. Peki Ali Bey, çok teşekkür ediyorum. Yine değerli bilgiler paylaştınız bizlere. İyi hafta sonları olsun diyorum şimdiden size.
Teşekkür ederim ben de. Bugün tabii karne günü, özellikle karne alan çocuklarımıza da iyi tatiller diliyorum. Köyde bunun ayrı bir şeyi vardır tatilin. Bu dönem bir de çok fazla işte yoktur diye düşünüyorum.
Evet.
Onlara da iyi tatiller diliyorum.
Evet, bolca dinlensinler değil mi?
Evet.
Enerjik bir şekilde ikinci döneme başlasınlar. Peki, tekrar teşekkürler, selamlar olsun Ali Bey. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Ali Ekber Yıldırım da haftanın tarım özetini yaptık kendisiyle. Ali Bey de bizimle paylaştı zaten başlıkları: süt olsun, et olsun, stratejik plan olsun ve yine gübre takip sistemi olsun değerli izleyiciler. Şimdi bir araya gideceğiz. Ara sonrası yine sütü konuşmaya devam edeceğiz. Bu kez Balıkesir'e uzanacağız. Balıkesir Haykop Yönetim Kurulu Başkanı Faruk Özen bizimle birlikte olacak. Bakalım Faruk Bey neler söyleyecek.